Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere Bosch'un i-dos özellikli olan modelini tanıtacağız. Ürünümüzün model kodu W A U yirmi sekiz P doksan bir T R olarak gö-, geçmektedir. Wi-Fi özellikli bir modeldir. Bosch'un Home Connect uygulamasıyla birlikte isterseniz içerisine ekstra program tanımlayabiliyorsunuz. Bu makinedeki en farklı özelliklerden biri i-dos olduğu için deterjan bölmesi. Toz deterjan kullanmak isterseniz sol taraftaki bölmeyi kullanabiliyorsunuz yine de. Şu ilk bölüm yumuşatıcı veyahut da yumuşatıcı kullanmıyorsanız ekstra sıvı deterjan koyabiliyorsunuz. Birinci bölümde direkt sıvı deterjan için. Bu da toplamda yirmi yıkamaya kadar size kullanım yapma durumu sağlıyor. Belli yıkamalardan sonra şuradaki bu i dos'un sensör bölümünü temizlemeniz gerekiyor ki makineyi daha uzun ömürlü kullanabilirsiniz diye. Bu modelde bir farklı tasarım olarak ekranda herhangi bir güç düğmesi yok. Şu orta taraf basılı tuttuğunuz zaman makine açılır. Sağ taraftaki panel komple dokunmatiktir. Bunu bir sefer çevirdiğinizde görmüş olduğunuz gibi ekrana ayarlı olan program direkt olarak gözüküyor. bin dört yüz devirde mesela dokuz kiloda üç saat kırk beş dakika gibi bir süre harcıyor. Bu ekonomik programda kırk ve altmış derecede otomatikman sensörleri sayesinde yıkadığı için burada sıcaklığını seçemiyorsunuz. Ancak sağ tarafta şurada görmüş olduğunuz gibi devrini dört yüz, altı yüz, sekiz yüz, bin iki yüz ve bin dört yüz olarak değiştirebiliyorsunuz. i dos'u kullanacaksanız şurada hemen bir ve iki olarak oradaki üstünde yazıyordu birinci göz, ikinci göz olarak. Bunları devreye sokabiliyorsunuz. Bir sefer çevirdiğimizde mesela pamukluya geçiş yapıyor. Burada soğuktan yirmi, otuz, kırk ve doksana kadar sıcaklığını değiştirebiliyorsunuz. Yine devrini dört yüzden bin dört yüze kadar değiştirebiliyorsunuz. i-dos özelliğini kullanacaksanız şurada bir ve iki olarak gözüküyor. Bir hatırlarsanız deterjan, iki yumuşatıcı kısmıydı. İkisini de açtığınız zaman otomatikman devreye giriyor. Toz deterjan kısmını çal-, kullanacaksanız da basarak i-dos özelliğini kapatabiliyorsunuz. Bu mesela şunu altmışa bin dört yüz devre ayarlayalım. üç saat yirmi altı dakika gibi bir süre harcıyor. Ama siz dediniz ki makine o kadar çok dolu değil. Bu durumda şurada gözüken speed tuşuna bastığınızda süre bir saat elli iki dakikaya düşüyor. Ama bu tabii bu sefer beş kilo için geçerli. Yani dokuz kilo atıp da bir saat elli iki dakikada yıkadığınızda performans biraz düştüğünü göreceksinizdir. Hemen şu sol tarafta ön yıkama yapmak istediğinizde kullandığınız tuş, bir yanında suda bekletme tuşu. Bunun üstünde de suda bekletmenin bir, iki, üç olarak kademelerini göreceksiniz. Bu tabii ki süreyi değiştiriyor. Buna dikkat etmekte fayda var. Daha az kırışık olsun isterseniz şu ütü simgesine bastığınızda devri sekiz yüze çekiyor. Süre ona göre değişiyor. Favoriye alabiliyorsunuz. Wi-Fi özelliğini de şuradaki tuştan ayarlamanızı olanak sağlıyor. Buradaki programlarımızda şu an ekstra pamuklu, sentetik iki saat otuz üç dakika, hız tuşunu kullanırsanız kırk dokuz dakikaya kadar çekiyor. Karışık özelliği, karışık ürünlerinizi materyal olarak karışık olan ürünleri atmanız için dört kilo gibi ekranda hemen her şeyi yazıyor. Yünler için kırk bir dakika, narin ipek gibi ürünleriniz için kırk dakika. Şu Home Connect programı ile eğer ki daha fazla program eklemek isterseniz de kullanmanız gereken daha fazla kısmına geliyorsunuz. Hemen yan tarafında ekstra durulama yaptırırsanız sıkma boşaltma, zaman içerisinde tambur temizleme özelliği yaptırabiliyorsunuz. Yorgan modu bir saat yirmi dokuz dakika kırk derecede sekiz yüz devirde işleminizi hallediyor. Yan tarafta gördüğünüz gibi iki buçuk kilo gibi bir yük. Tabii ki bu elyaf yorganlar için geçerli. Şurada süper kısa programım var. otuz dakikaya kurulu olarak geliyor. dört kilo için geçerli. otuz dereceye sekiz yüz devirde. Ama derseniz ki ben daha az ürün atacağım, daha az dakikada yıkasın. Speed'e bastınız on beş dakika yaptı. Bu sefer iki kiloya ayarlar kendisini. Alerji Plus özelliği var. İşlem yaptıktan sonra ekstra durulama yaptırabiliyorsunuz. Ve otomatikte de bir saat on iki dakikada devrinin de sıcaklığını da kendisi ayarlıyor ve kırk derecede yıkama yapabiliyor bu mod. Tambur kısmına geçersek hemen şu iç tarafa bir oyuk yapılmış. Buradan rahatlıkla çekebiliyorsunuz. Bosch'un kazan yapıları bütün modellerinde hemen hemen aynı diyebiliriz. Şurada damlacıklı bir kazan tipi, plastik bir aksam şu yan taraflar. Zaten bu modelin en önemli özelliği bir i dos olması, iki enerji sarfiyatının A olması. Yeni düzenlemede A kırk altı kilowatt, yüz yıkamada kırk altı kilowatt gibi bir tüketim yaptığını gösteriyor. Bu da aslında çok iyi bir değer olarak söyleyebiliriz. Ürünümüz için anlatacaklarımız bu kadar. Yardımcı olabileceğim bir şey varsa yorumlara yazın lütfen. Her videonun sonunda olduğu gibi de kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek de hoşça kalın.